Arkadaşlar, arkadaşlar herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Roblox Mega Easy Obby'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son üst, üst kata geçmiştik hatırlarsınız. Bakın buraları falan geçmiştik. En son üst kattaydık. Arkadaşlar en son üst katta oynuyorduk. İçeriden ses geliyorsa özür dilerim. Ay orada biraz kasma olduğu için düştüm bu arada arkadaşlar. Ay, arkadaşlar bu arada videomu beğenirseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, video öneriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bu kanalı iki bin yirmi üç'ü üçte açtım. iki bin yirmi üçte açtım. Şu anda Şubat ayının birindeyiz. Ocak'ta açtım ben bu kanalı. Ha, değil mi lan, Ocak'ta açtım ben. Aynen aynen. Bir dahaki videoda Aykut Elmas Vine'larına tepki verecek arkadaşlar. Yani Aykut Elmas Vine'ları, Vine'ları, Vine'ları ile gülmeme challenge gelecek arkadaşlar. Aykut Elmas da artık video yüklemesi yapıyor. Ben niye iki saattir düşüyorum burada? Evet, burada bir dakika bir dakika. Ben burada niye nasıl düşebilirim ya? Ben o kadar noob değilim arkadaşlar. Normalde de düşüyorum, neyse. Şimdi sinirim çok fena bozuldu. Buradan atladık. Buradan atladık. Dümdüz gitmeye çalışıyorum. Bak bak hiç düşmeden. Hop. Bak hiç zıplamayı kesmeyeceğim bak. Aa, üçüncü zemine geçmişiz ya. Keşke biraz daha oynasaymış. Aman unuttum ben orayı. Bir dakika. Oo. Biz iki dakikada geçtiysek oğlum. Ananı avradını. Ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Ha. Ben oradan geçtim mi? Zemin üç nerede? Alt katta kaldı.
Bu alt kat hep biz hep oynadık arkadaşlar. Ay, sucuk oldum ben burada ama içerisi çok sıcak ya. İçeride ben sucuk oldum amın. Ya bir dur senin de. Bak böyle geçilir bu. Bak buradan hiç kesmeyeceğim. Direkt atacağım. Allah belanı. Yok buradan olmuyormuş o. Yok abi o burada olmuyor. Olmuyormuş. Ne gerek var böyle. Benim gibi pro oyuncunun. T T T ne? T ne? T ne? T ne? T T D Allah ya. Belki ya bir dahaki videoda Aykut Elmas Vine'ları gelecek. Ya da Roblox Hide and Seek gelebilir arkadaşlar. O ikisiyle arasında bir şeklimiz olacak diyeceğim de ben ne kadar, ben bugün neden bu kadar noobum ya. Neyse. Hop. Bir gün. Toros. Her yer toz. Evet. Çok güzel bir. Ananı avradını. Ananı avradını bilmem ne yapayım kardeş. Kardeş. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Ananı babanı. Bir daha düşersem küfür edeceğim. Evet, buna emin olabilirsiniz. Örüntü. Kaçıncı sınıflarda vardı bu örüntü? Her sınıfta var. Bak bir daha düşersem küfür edeceğim ama iki düşmedik. Çünkü kanalıma küfür etme, edilmesi etmem yani kötü olur. Ya, bu kadar basit arkadaşlar. Amır mımın. Aman aman. Oha dört yüz doksan dokuz ebenin. Keşke onu alsam da direkt buradan en üstte ışınlasam. Ruh. Ruh ne demek onu da bilmiyoruz gerçi.
Ben abi o kadar parkur videolarını seviyorum ki Senior Taklacı olsun, Urbana Madei mi olsun. Böyle değişik değişik parkurcuların videolarını seviyorum. Ve dışarıda da ben onları denemeye çalışıyorum. Ters takla tabii arkadaşlar, ters takla hariç. Ters taklayı bilmeyince atmak da zor oluyor. Arkadaşlar bu arada size çok fena bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar siz İmdat T V bilenler varsa e, yorumlara yazsın ben biliyordum diye. Arkadaşlar İmdat T V şu anlarda çok garip oldum. Ama İmdat T V değil, Helpis T V. Yani ikinci kanalı var ya, Helpis T V. Ha, o, o çok sıkıntılı ya. Bir Helpisus da Dali da, Dali mi Dali mi ne oluyor? Oğlum ben buraya geçmedim mi? Ben buraya geçmedim mi? Ben kaçıncı zemindeyim? Oğlum ben buraya geçmiştim. Aa, ben geçtim burayı. Aynı yer yine mi var? Oğlum biz iki kat değil miydi? Aynen. Allah Allah. Helpis T V'de çok garip bir şey var abi. İmdat T V kanalını değiştirmiş. Kaç gündür Ukrayna ile Ukrayna ile ilgili video geliyor. Kaç günden beri Ukrayna var ya. Ukrayna ile ilgili video geliyor abi. E T S iki çekiyordum. E T S iki videosu gelmiyor. Daha çok Ukrayna videosu geliyor. Hatta bilgilendirme yapmıştım. Artık benim bütün E T S iki videolarım e, ne, nerede çekeceğim demişti. İkinci kanalım Helpis T V'de çekeceğim demiştim. Onu zaten şeyini yapmıştı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size başka bir şey diyeceğim. Bu İmdat T V artık hatta bir kardeş yoruma da yazmış bak. Şöyle bir şey yazmış arkadaşlar. Yazdığı şey şu. Abi abi bu, bu videolar ne? Tabii de benim yazdığım yorumu söyleyeyim mi? Abi bu videolar ne? Dur. Yük, adı da yükseldi yani. Yüksel abi bu videolar ne? Ne Ukrayna'sı? Bir adını Elpisus Da, Dali yazıyorsun. Dali. Bir tane de bir de şu anda şu andaki ismi News arkadaşlar. Helpis News. Arkadaşlar bu ne ya? Ya ben İmdat T V'yi çok severim. Özellikle küfürlerine hayranım. Ama yeter abi. Abone, aboneydim. Abonelikten çıkacağım ya. Arkadaşlar bu arada bu videoya İmdat T V'yi ne kadar etiketlerseniz İmdat T V'nin görmesi o kadar da şey olur.
İmdat T V artık bu kadar video gelmesin ya. Ukrayna. Ukrayna ne alaka? La bir de Türkçe konuşmuyorsun ki orada. O videoda hiç Türkçe konuşmuyorsun. Ben burada seni kötülemiyorum. Hiç Türkçe konuşmuyorsun ki. Rusça mı konuşuyorsun, İngilizce mi konuşuyorsun belli değil ya. Bu nedir? Neyse şu konuyu kapatalım. Tekrar söylüyorum. İmdat T V. Geri dön, geri dön. İmdat T V geri dön, geri dön. Ananı. Ananı babanı. Ya hak. Ya hak ama. Oo. İşte biz buyuz. Bari şimdi bu zemini bitirek ya. Oğlum dokuz dakikada biz buraya kadar geldik. Bari bitirek. Aha bitiyor valla. Buradan döndük mü? Çek. Her gün bir zemin bitirsek. Uf, yaşadık valla. <laughs> Ananı sikeyim. Taka taka tak tak. Tak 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 tak. Kafanı kırayım. Oh. Ben arkadaşlar spesiyelden uzun zaman video gelmez çünkü bayağı bölüm çektim. Şu anda altıncı bölümünü yayınlayacağım. Yani <laughs> yani işte. Hey benim amanın ama. Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyon. Ananı avradını bilmem ne yapayım kardeşim ya. Ya arkadaşlar sevdiğiniz günün sorusunu sormayı unuttum. Kaç günden beri günün sorusunu sormuyorum. Benim canım sıkıyor. Soracağım soracağım diyorum bir türlü soramıyorum. En sevdiğiniz kaç tane YouTuber var? Benim üç Türk Pro desek iki dört bir de ne vardı başka? Şimdi ben sevdiğim dört beş tane var benim. Bir tane mavi slime, biri mavi slime, biri Türk Pro, biri Sempatiko. Türk Pro, Sempatiko, Oğuz Aslan, Mavi Slime, kaç tane oldu? Türk Pro, Oğuz Aslan, Mavi Slime, Sempatiko, bir de Burak Kuğuloğlu veya Ters Maske. Aynen bu alt, altı kişiyi ben çok seviyorum. Severek izliyorum. Bir de Balon Kafa diye biri var abim. Ona da buradan selamlar. Eğer onu seviyorsanız bu videoyu etiketlemeyi unutmayın. Bu söylediğim bütün YouTuber'ları etiketlerseniz cidden çok memnun olurum arkadaşlar. Ya bu basit. Bunun taktiği var.
Şu, şu ortadan gideceğiz. Bak ortadan gittim. Taktiğe bak. Taktiği görüyor musun? Bak bak taktiğe bak, taktiğe bak. Yılan. Kıvrıla kıvrıla yüzerim. Ben bir kıvrıla kı- Aa. Okey canım. Tak. Hmm, acaba bunun içine girmek yok mu? Bakın arkadaşlar hiç durmadan gideyim mi? Cidden gideceğim lan. Yeter ulan. Bakın hiç durmadan gidiyorum. Sayenizde gideceğim. Ben artık bitirelim şunu da. Oradan gideceğim, oradan. Üçüncü zemine çıkmak. Oğlum üçüncü zemin. Oğlum üçüncü zemine ne zaman çıkacağım ben? Hiç durmadan geçiyoruz buraları. Adam gibi diyeceğim. Bir, hep dura dura geçtik, geçtik ama buraya durmadan zıplayacağım bak bir dakika. Evet, bravo. Yeter ya. Aa gitmişiz. Ananı avradını. Ben gideceğiz, döneceğiz, çekeceğiz. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne bitmez parkurmuş ya. Gidiyoruz, dolanıyoruz, gidiyoruz ve orada bitiyor. Oğlum ben bunu bitirebilir miyim? Bitiremez miyim? Hiç bilmiyorum. Lan yine dümdüz çekmek yerine. Allah Allah Allah, ben buraya geçerim. Arkadaşlar ben buraya iki dakikada geçeyim çünkü çok küfür ederim. Ya da arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.